Ama aradıklarında zaman kazanmaya çalışalım. Parayı toplamak kolay olmayacak.
Özgür, ne oluyor? Yeni bir haber falan mı var? Mesaj mı geldi? Yasemin'e mi bir şey oldu?
Berna bir sus. Keşke Yasemin'e bir şey olsa. Bir şey olsa da Timur mahvolsa. Yeter artık, çok sıkıldım. Her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranıyor. Ya, sanki ben söyledim onlara baş başa gezmeye gidin yanınıza koruma almadan diye. Hayır, neyine güveniyorsun bu kadar açık tehdit alırken? Egosu şiştikçe şişti, gözünü kör etti. Birinin ona haddini bildirmesi lazım.
Sessiz ol. Duyacaklar.
Duysunlar. Beni çocuk gibi azarlamak neymiş göstereceğim ona. Senelerdir yanındayız. Aileye sözüm ona. Ama planı ne bilmiyorum. Bana hiçbir şey anlatmıyor. Bekir dahil herkesten şüpheleniyor ama şu 3 günlük adama sonuna kadar güveniyor.
Özgür, sakin olmak zorundayız. Şu an Timur'a karşı gelemeyiz biz. Şu an değil, hiçbir zaman gelemeyiz. Neden biliyor musun? Bizim elimizde ne varsa, neye sahipsek zaten onun.
Biliyorum Berna. Hatırlatıp durma bana bunu. Senin için varsa yoksa Timur. Her şeyden önce geliyor. Bir kez olsun haklısın de bari. Yanındayım de. Seni anlıyorum de.
Zaten seni anlıyorum hayatım. Zaten yanındayım. Ben Gökçe için endişeleniyorum. Gökçe duymasın diye seni susturmaya çalışıyorum. Ya o kızcağız neler yaşadı biliyorsun annesi kaybolduğunda. Şimdi aynı travmaları tekrar tekrar yaşayıp duruyor. Ama şimdi biz akıllı olacağız. Tamam mı? Bu zor zamanında Gökçe'nin de Timur'un da yanında biz olacağız. Gökçe'yi biz inandıracağız ona hiçbir şey olmayacağına. Şimdi sakin olalım. En azından şimdilik.
Gökçe'ye ben de çok üzülüyorum. O çocuk bunların hiçbirini hak etmedi. Sırf Gökçe'nin hatırı için susacağım. Ve Timur'a yardım edeceğim.
Zaten şu olaylar falan bitsin. Yasemin bir sağ salim geri gelsin. Ben gidip Timur'la konuşacağım ya. Bize böyle davranmaması gerektiğini ona bir şekilde anlatacağım.
Hayır, hayır, hayır. Sen hiçbir şeye karışma. Benim aklımda var bir şeyler. Ama şimdi zamanı değil. Hadi. Gökçe'yi yalnız bırakmayalım.
Haklısın.
Kızım onunla evde oynayamazsın. Her yer leke olur, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ben de bahçede oynarım. Hatta havuzda oynarım. Köpük partisi yaparım hatta.
Tamam. Köpük partisi.
Evet.
İyi yaparsın. Ama ben şimdiden uyarayım bak, evde oynamak yok.
Tamam.
Tamam, tamam.
Geçemezsiniz. Aile dışından kimseyi alamıyoruz. Kesin talimat var.
Biz burada yaşıyoruz beyefendi. Siz yenisiniz galiba. Nevin ben, Adem'in eşiyim.
Açsanız oğlum kapıyı. Aç.
Açın lütfen.
Ne bu kalabalık Adem, ne oldu?
Anlatacağım, gel. Sincan, hadi sen eve koş. Annen geliyor. Yasemin Hanım'ı kaçırdılar.
Ne? Nasıl oldu?
Eve dön. Ece bugün dışarı çıkmasın. Sen de dikkatli ol, tamam mı? Ben gelene kadar.
Sen?
Beni merak etme. Hadi. Hadi.
Tamam, tamam.
Haydi 10 dakika oldu, arayalım mı seninkini?
Anlaştığımız fiyatı isteyeceksin değil mi? 10 milyon dolar.
Ya vallahi şöyle bir güzelliğine bakıyorum. Ya vallahi daha fazla edersin. Gel biz bunu 15 yapalım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Adamı mı sinirlendireceksin?
Yok, pazarlık yapıyorum.
Şerefsize bak. Takip edememek için telefonu değiştirmiş. Konuş.
Merhaba Timur Bey. Kendini toparladın mı biraz? Ha, konuşabiliriz değil mi?
Fazla uzatma. Kabul ediyorum, parayı ödeyeceğim.
Ha, bak ne güzel konuşuyoruz işte. Biraz da rakamlardan bahsedelim mi?
Ne kadar istiyorsun?
Ya tabii biraz zam yaptık. 15 milyon dedik. Ha, dolar olarak.
15 milyon dolar mı?
15 milyon dolar. Bir de parayı akşama kadar toparlayıp getirebilirsen çok sevinirim.
O istediğin meblağ o kadar hızlı hazırlanmaz.
Bu oyunda kuralları ben koyuyorum arkadaşım. Senin pazarlık gücün yok ki. Bak parayı getireceksin ama yalnız getireceksin ha. Sonra tıpış tıpış evine döneceksin.
Yasemin'i almadan sana parayı vermem.
Ya o işler öyle olmuyor işte Timur Bey. Ben kendimi sağlama almadan karını salmam hiçbir yere. Paramı alacağım, cebime koyacağım ondan sonra. Bu iş böyle işine gelirse.
Karımı göster bana. Şimdi.
Ya amma hanımcı çıktın sen de ya. Ya hadi gösterelim bari.
Timur, yardım et Timur, ne olur yardım et.
Yasemin, Yasemin korkma.
Bu kadar kafidir. Allah'ıma aksiyon bizden, acıklı kısmı senden. 32 kısım tekmili birden bir film çektik mi var ya şerefsizim, bunun 10 katı para kazanırız ha. Ya maşallah yetenek ya.
15 milyon dolar çok fazla para Timur. Bu kadar az zamanda toplamak zor.
Bütün hesaplarımı boşalt Özgür. O parayı hazır et.
Bekir'le konuşalım. Adamlarıyla bir plan yapsın.
Gerek yok. Adem'in planı var. Kalabalık istemiyoruz.
Timur, Adem tek başına yeterli olacak mı? Riskli değil mi bu?
Ben Adem'e güveniyorum.
Nesine güveniyorsun? Daha kaç gün oldu? Ne malum parayı alıp kaçmayacağı? 15 milyon dolardan mı?
Özgür! Ben Adem'e güveniyorum dedim. Sen bu işlere karışma. Git parayı bul.
Tamam. İstediğin gibi olsun.
Bunu Ferda'ya ver.
Tamam. Ferda, bu sana.
Sağ ol.